Searching a silver vehicle, twenty-two-year-old Robert E. Crimo,
A B D'nin Chicago kentindeki Bağımsızlık Günü kutlamalarına silahlı saldırı gölgesi düştü. Highland Park banliyösündeki kutlamada geçit töreninin başlamasından on dakika sonra silah sesleri duyuldu. Korku dolu dakikalar yaşandı.
ranging in age from eight to eighty-five. Many of them were shot.
A B D polisi kimliğini Robert Crimo olarak açıkladığı yirmi iki yaşındaki saldırganın peşine düştü. Saatler süren arama sonrası saldırganın aracı olay yerinden sekiz kilometre uzaklıkta görüldü. Crimo kısa bir takibin ardından gözaltına alındı.
And coolers. Someone yelled out, gunshots, gunshots. A march.
Saldırgana ait tüfeğin kalabalığa ateş açmak için çıktığı çatıda ele geçirildiği de belirtildi. Crimo'nun bölgede oturduğu da öğrenildi. Saldırıyı düzenleme nedeni ise henüz bilinmiyor.
Uh, was spotted by a North Chicago unit. That subject did.
A B D Başkanı Joe Biden, Bağımsızlık Günü kutlamaları nedeniyle yaptığı konuşmada saldırı nedeniyle şoke olduğunu söyledi. Salgına dönüşen silah şiddetiyle mücadeleden vazgeçmeyeceğini belirtti. Toplantıda saldırıda hayatını kaybedenler için bir dakikalık saygı duruşunda bulunuldu. Biden'ın konuşmasının ardından Philadelphia kentinden de bir saldırı haberi geldi. Yine Bağımsızlık Günü kutlamaları sırasında bir kişi çevreye ateş açtı, iki polis yaralandı. Yaşanan panik kameralara yansıdı. Saldırganın arandığı bildirildi.
Philadelphia officer shot, uh, suffering a grazed wound to the head.